Görüntüler başkent Ankara'dan. Yer Dikmen Caddesi Cevizlidere Kavşağı. Karşıdan karşıya geçmeye çalışan vatandaş arabayı fark edemeyince olan oluyor. Bu görüntüde ise iki arkadaş hızla akan trafiğin ortasında yolun karşısına geçmeye çalışıyor. Ve bir diğer görüntü. Dalgın dalgın yürüyen bir vatandaş yoldan hızla geçen taksinin kaputu üzerinde metrelerce sürükleniyor. Mobese kameraları Aksaray'da da kayıttaydı. Görüntüleri de yansıdığı gibi birçok kazanın nedeni dikkatsizlik. Buradaysa hızla giden araç kameralara yarış pistlerinde alışkın olduğumuz bir görüntüyle takılıyor.
İlk kaza görüntüsü tekel kavşağından. Karşı yöne geçmekte tereddüt eden sürücü kazaya davetiye çıkarıyor. Bu kaza ise yürekleri ağızlara getiren türden. Bir araç karşıya geçmeye çalışan kadına feci bir şekilde çarpıyor. Kadın metrelerce yükseklikten yere düşüyor. Diğer kazada yine bir yaya var. Trafiğin akışına aldırış etmiyor. Karşıya geçmeye çalışınca hızla gelen aracın kendisine çarpmasıyla metrelerce sürükleniyor. Ve benzer kazalar. Karşı yöne geçip geçmemekte tereddüt eden çocuklar araçların çarpmasıyla yola savruluyor. Neyse ki tüm bu kazalarda can kaybı yaşanmıyor. Ama görüntüler hem yayaların hem de sürücülerin daha dikkatli olmaları gerektiğini bir kez daha gözler önüne seriyor.